Benim görebildiğim kadarıyla hani artık 2020 senesinde biz şu noktaya yavaş yavaş geldik. Bunları çok rahat ayırt edemiyorduk. Ee, artık biz ulusal güvenlik ile AK Parti'nin iktidar koalisyonunu, iktidar koalisyonu ile de Erdoğan'ın kişisel e, meselelerini birbirinden ayırabileceğimiz durumlarla karşı karşıya kalıyoruz. Mesela bu son soylu meselesini ben biraz öyle okumuştum ya da geçtiğimiz sene yerel seçimler meselesini biraz öyle okumuştum ama Erdoğan'ın tabii asıl gayreti mümkün mertebe bunları bir arada entegre ederek götürebilmek. Yani kendi kişisel ajandasının olabildiğince görünmeyeceği, e, hatta onun kurduğu ittifakın da bence siyasi ajandasının olabildiğince fark edilmeyeceği, siyaset üstü bir noktaya konumlanacağı, e, bir bir siyaset geliştirmek istiyor. E, Erdoğan sonrasındaki dönemi de etkileyecek yani. Bu bizim bu yaptığımız analiz Erdoğan sonrasındaki dönemi de etkileyecek. Eğer biz Erdoğan'ın müstakil gündemi tarafından şekillendirilen, yani ana motoru Erdoğan'ın müstakil gündemi olan bir okuma yapıyorsak, eğer e, Kemal abinin dün yazdığı gibi Erdoğan sonrası dönemin olup olmayacağı konusunda da kafamıza soru işaretleri oluşur.